Depremle sarsılan Hırvatistan'a Türkiye'den yardım eli uzanmaya devam ediyor değerli izleyenler. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı AFAD, Hırvatistan'daki depremzedelere yüz adet yaşam evi konteyner gönderdi.
yirmi dokuz Aralık'ta altı virgül üç büyüklüğünde depremle sarsılan Hırvatistan'a Türkiye yardım elini uzattı. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı tarafından depremzedelere yüz yaşam evi konteyner gönderildi. Uluslararası Nakliyeciler Derneği ve D F D S Ro-Ro Lojistik İşbirliği ile gönderilen evler, Hırvatistan'ın başkenti Zagreb'e ulaştırılmak üzere Pendik Limanı'nda gemiye yüklendi. AFAD'ın yaşam evleri İtalya üzerinden Hırvatistan'a ulaştırılacak.
Biliyorsunuz Türkiye depremden acı çeken bir ülkedir. E, bu konuda e, hassasiyetleri çok iyi bilen bir ülke. Dolayısıyla Hırvatistanlı kardeşlerimiz, Hırvatistan halkına e, AFAD'ın e, yardım evlerini e, gönderiyoruz.
Hırvatistan'ın başkenti Zagreb yakınlarındaki Petrinja'da meydana gelen depremde yedi kişi hayatını kaybetmişti.